Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Hüseyin Eğlence kanalına Ahmet San. Biliyorsunuz otuz abone olduk. Çok teşekkürler hepinize. Evet arkadaşlar, bugün toplamda iki video daha gelecek. Bu birinci video günün. Yarın da iki video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda ilk baştan bir başlayalım oyunu oynamaya. Ben biliyorum oyunu. Ama Supercell'in yeni yaptığı oyunu belki oynamamıştırsınız. Evet. Arkadaşlar oyunun mantığı şu. Ha, birazcık kendi kuruşa benziyor. Böyle bunlar dörtlü oluyor, üçlü oluyor, düz oluyor. Onlarla saldırıyorsunuz böyle işte. Sonradan yenileri geliyor ama alttakiler kalan savaşçılarınız oluyor. Bunlar sonsuza kadar gelmiyor arkadaşlar. Mesela şöyle yaparsanız combo alıyorsunuz. Oyunun sesini birazcık kısayım. Dinlemiştirsiniz, dinleyeceksiniz. Evet. Bunlar arkadaşlar dümdüz gidiyor. Clash of Clans oynamadığım için şimdi demeyin Clash of Clans'a da dümdüz gidiyor. Ne farkı var falan demeyin. Ben Clash of Clans'çı değilim. Evet, şöyle de vursunlar biraz. Evet, şimdi boss'u da öldürdük. Tamam. İlk seviye bitti. Çok kolaydı. İkili combo yapmışım. Arkadaşlar bu oyunda combo da şey oluyor. Ee, üç kişi bir anda attığın mesela üçlü combo. Yani böyle bir mantığı var oyununda. Şöyle. Aslında strateji gerektiren bir zeka oyunu gibi bir şey bu. Şöyle altınlarımızı da alalım. Okey. Şimdi şunları atalım. Şekli fark etmiyor. Demin gördünüz zaten. O şeyler, ha, okçular öyle oldu. Mesela ha, bak şuraya kırdı. Okey. Şimdi şöyle bir savaşa geçsinler. Aslında arkadaşlar dediğim gibi çok kolay bir oyun. Ve çok güzel bir oyun. Yani gösterildiği kadar kötü bir grafiği yok aslında. E şöyle de bitirelim leveli. Yani üç yüz elli bin altın aldık, iyi. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ın eski versiyonuna çok benziyor. İksirle, yani eliksirle bir mantık var. Yani <laughs> nasıl gösterebilirim? Hmm. Maç kazanınca göreceğim yüksek ihtimalle. Hemen şurayı kapatalım. İkinci seviyeye geçelim. Mesela şurada üç yıldız almamışım. iki yıldız almışım. Burayı bitireyim. Evet. Şimdi buradan şuna bir vuralım bir kere bununla. Bunlar böyle güçlendiriyor arkadaşlarınızı. Yani rakiplere sert bir vuruş yapıyor. Hemen barbarlar rakibe vursun. Tamam, iki tanesi gitti. Ee, şöyle bir burayı kıralım. Tamam, bir şöyle küçük bir dokunuş. Aa, ölmedi. Tamam. Bakın arkadaşlar üstteki eliksir, yani iksir. Hemen şunlarla da şunları da bir kıralım.
Hemen şöyle barbarlarımızı da atalım. Barbarlarımızı kırdı buraya. Okçularla da birazcık da vuralım. Arkadaşlar bu arada günün videolarını şu anda söylemek istiyorum. Bugünün videolarını söylüyorum ama yarının videoları söylemiyorum. Yarın, ay bugünün videosu bir tane de şey olacak, P E S olacak, bir tane de Brawl Stars olacak. Tahmin etmiştiniz Brawl Stars'ı. Çünkü benim hemen hemen kanalım Brawl Stars üstüne bir kanal. Arkadaşlar bu arada konsept videomu bir bakın. Bugünün aslında arkadaşlar bilmiyorum siz sayar mısınız ama ben öyle bir sayıyorum. Çünkü bu da yani günün videosu oluyor yani. O da günün videosu. Konsept değil, konsept videoları. Bir dakika arkadaşlar, benim dersim ha, kaçta bitiyor? on üç buçukta bitiyor değil mi? Yarım saat ekle on dört eder. Ee, on beş buçukta bitti. iki saat. Toplamda iki saat sürüyor bunlar arkadaşlar. Yani bu normal Brawl Stars'tan pratik bir şey gibi gözüküyor olabilir ama bu daha zor normal Brawl Stars'tan video çekilmesi. O yüzden like atmayı unutmayın. Bu arada çok fazla izlendi. İnanılmaz izlendi videom. Niye bilmiyorum bu kadar izlendi ama çok fazla izlendi bugün. Evet şöyle de bir kırsın. Rakibe de saldırdı mı saldırmadı mı bilmiyorum. Şöyle bir büyücüyle vuracağım. İlk seviyedeyiz daha değil mi? İki seviye daha var. Hepsini boşuna kullandık. Hemen şöyle bir vurayım. Tamam. Hepsine pat pat pat. İşte bu strateji. Evet, şöyle bir de yapıştırın benim koçlarım. Evet. Çok iyi. Çok kötü değil. Evet şöyle. Evet. Evet. Orayı kır. Yes. İşte bu. Ve inanılmaz bir şekilde bu level'da geçtik. Şimdi evet. Evet gördüğünüz elixir deniyor buna. Gördüğünüz elixir yazıyor. Ha bir şey diyor. Ne diyor? Vallahi İngilizcem o kadar çok iyi değil. Anlamıyorum. Buna bas diyor. Aa, kutu verdi bana. Brawl Stars mantığı mı bu? Hmm, dört tanesini yapamamışım bu arada. Bu dört tanesinde... Aa bir dakika. Son geldiğim yere mi geldim? Yok yok yok. Tamam. Arkadaşlar bu bölümü de bitirelim. Bu bölümden sonra videoyu kapatıyorum. Evet hemen şöyle vursun. Arkadaşlar bu altınları da almak zorundasınız. Çok mantıksız olmuş ama almak zorundasınız. Bilmiyorum niye. Çok işime yaramıyor aslında benim altınlar. Güçlendirmeye yarıyor karakterlerinizi. Yani Brawl Stars, eski Brawl Stars mantığı diyeyim ya. Elixir, yeşil taş. Yani çok fazla Brawl Stars'a benzer yönü var.
Yani Brawl Stars eski hali. yüz kere Brawl Stars'ın eski haline çok benziyor dedim. Eminim. Şimdi yorumlarda diyeceksiniz ki abi yarım saat Brawl Stars'a çok benziyor dedin. Ne yapayım dediysem Allah Allah. Çok umurumda değil benim. Devleri atayım. Ben devleri çok seviyorum. Tek attılar. Oha. Hepsini kırdı. Kır. Kır. Var ya barbarlarım da çok güçlü. Bayılıyorum barbarlara. Hemen şöyle bir yapıştıralım. Barbar yapıştır onlara. Şunlar da bir vursun. Aa, tamam şunu al. Aa, yeter ama. Ha, yendik. Bu bölüm bitti. Yarım saat uğraştık ama bitti bu bölümde. Oo, karakterlerim bir tık... Aa, ben buna bayılıyorum. Bunu güçlendireyim. Wizard. Büyücü gibi bir şey ya. Yani Brawl Stars'tan bildiğim kadarıyla büyücü Barley kostümü var. O yüzden büyücü olması gerekiyor. Yoksa çok iyi değil İngilizcem. Yani çeviri yapamam Brawl Talk çevirisi. Hemen şöyle vuruş. Okey. Okey. Arkadaşlar bu arada Clash Quest, Clash bla bla, Clash Mini. Bunlardan hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Bunu da arkadaşlar diğer uygulamalarında videoda deneyeceğim. Evet. Bura gitti. Okey. Hemen şunları bir öldüreyim. Oo, çok iyiyim be. Doğduğumdan beri mi bunu oynuyorum? Yok, yeni çıktı. İki gün önce. Dün çıktı hatta. Şu anda videoyu <laughs> yarın yapacağımı düşündüm. O yüzden iki gün önce dedim. Hemen şöyle bir vuruş yapayım. Aynen. Oraya kırmama gerek yok aslında, varmış. Gel bir git bakayım. Okey. Şuraya bir büyücü. Aa, olmuyor. Vur. Büyücüler. Hayır. Dev. Dev sen işe yarıyorsun. Bayağı işe yarıyorsun sen dev. Hemen şöyle büyücüyü bir atayım. Hemen bir barbar da atayım. Şu barbarın iki tanesini de atayım. Anam. Arkadaşlar bunu kazanamadık. Kaybettim. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Çok zor.